Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Criminality'nin ikinci partını çekiyoruz. üç like istemiştim. beş like gelmiş. Cansınız abi. Ee, şimdi. Ah, biri geldi. Öldüreyim mi bunu? Öldüreceğim bunu öylesine.
Bir dakika dur dur.
Anne para dileniyor oğlum. Boş ver lan. Para dileniyor. Ee, evet. Öylesine öldürdüm çünkü para dileniyordu. Yanlış kişiden para dilendin dostum.
Kanka beyin kanaması geçiriyorum kanka. Kanka beyin kanaması geçiriyorum.
Allah belanı versin.
Medkit al, medkit al, medkit al, medkit al.
Alacağım, bekle, dealer bulmam lazım. Şu armorda var.
Burada var, burada var. Yasını öldüreceğim.
Gel Öldün mü? Öldün mü?
Senin yapacağın iş.
Ee, evet. Bu arada burada amacımız bounty kasmak olacak. Şu ödül var ya, onu kasacağız. Yani bayağı bir azılı bir suçlu olacağız. Hmm. Aslında ben kahraman olacağım demiştim lan, değil mi? Ama yok lan. Bu arada hilemle şöyle bir sıkıntı var. Milya Uram var ama şey yok. Hmm. Ne derler? İşte şey yok.
Ne?
S P yok. S P. Yani S P yok. Dealer'ın yerini falan göremiyorum. Oyuncuların yerini. O yüzden kahramanlığı sonraki bölüme yapıcı, yapacağım arkadaşlar. Özür dilerim. Ee, şimdi T P farm nedir? O ne? Oha, o ne? Oha, o ne? Allah belanı versin. Bu kim? Mi T P farmı kapattım bu arada. Hayırdır dostum? Geliyor bana bulaşıyor ya. Şerefsiz herif. Ee, o zaman kanka sen neredesin? Seni bulacağım. Kanka seni bulacağım.
Ben kafenin oradayım.
Tamam. Kafeyi bulabilirsem.
Uuu,
Ne oldu? Bu yardım çığlığı mıydı? Sev
Kafenin önünde bir çete var var ya. Kafenin önünde bir çete var var ya.
İllegal pizzanın önünde adam dövelim mi? Kanka.
Görürüm.
Ben illegal pizzanın önüne geldim bile. Soymuşlar burayı zaten. Player S P'lisi var mı lan? S S P. He yok. O zaman kanka hadi illegal pizzanın önüne gel, orada adam döveceğiz.
Geliyorum. Geldim.
Gel kanka.
Ne yapıyorsun?
Oğlum bounty'm gitmesin diye yaptım. Allah Allah. Hiç kimse geçmiyor illegal pizzanın önünden. Bekle ben bir bakacağım. Sen illegal pizzada kal. Bekle. Ben bakacağım bir.
Ha ha ha.
Oğlum onu illegal pizzaya götürene kadar öldürmez mi bizi? Arkaya geç, arkaya. Arkaya geç diyorum. Ölürsen hiç yardım etmem bu arada. Çete kanka bunlar. Çete. Çete. Aha, aha. Kanka arkamdan çekil. Çünkü. Bekle lan, bekle bekle. Or Öldürdün ki adamı. Adamı fırına atacaktım oğlum. Adamı neden öldürüyorsun? Oha oha. Bekle, öldürme öldürme, bekle. Bekle. Fırına atacağız bunu.
Kanka bir ver, dur dur. Bir bırak bir bırak. Dur bir bırak.
Hayır hayır, bırakmayacağım bırakmayacağım bırakmayacağım.
Bir bırak. Bir bırak bir şey yapacağım. Bir bırak bir şey yapacağım.
Hayır oğlum. Aa, atacağım şuraya. Buradan alırsın artık yana yana.
Bak. At. Bak. Bak şimdi bak. Bak.
Yapamadım.
Neden bitiriyorsun oğlum adamı? Daha yakacaktık. Unga bunga yapacaktık adama.
Unga bunga şunga bunga. Bunga.
Abi tam fırının içine sokamıyorum adamları ya. Aa. Bunun koruma kalkanı bitsin. Al.
Bunga. Bunga.
Unga bunga, unga bunga, unga bunga, unga bunga. Yo, beklemeyeceğim.
Oh yeah.
Be
Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol.
Oha. Bir şey diyeceğim. Kanka, şi kanka şimdiki hilemin mide aurası daha hızlı vuruyor. Baksana.
Aa.
Çok daha hızlı vuruyor oğlum. Bunun mide aurası da... Lan sen öldün mü? Bunga, şunga bunga, unga bunga, şunga bunga, unga bunga, şunga bunga, unga bunga, unga bunga, şunga bunga.
Satıcıya götür beni, satıcıya götür beni.
Atayım mı lan? He? Ah.
Ya dövüyor bir de öyle.
<laughs> Ee, arkadaşlar şimdi ne yapsam ne yapsam. Bu birilerini öldürmem lazım bounty kasabilmek için. Ama etrafta sadece şu kafedeki adamlar var. Allah. Kardeşim merhaba.
Bunga bunga, şunga bunga, hunga bunga.
Kardeşim. Korblox'un hayırlı olsun. Hayır ya, öldü. Ateşe atamıyoruz bir milleti.
No, Napolitan. No way.
Bop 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 bop. Evet, ödülüm şu an altı yüz dolar. Yani alınabiliyor. Biri öldürürse altı yüz kazanacak. Oha.
Vay terbiye.
yüz on. Güzel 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 güzel. Var mı bana bulaşan biri? Var mı illegal pizzanın önünden geçen biri? İllegal pizzanın önü bundan sonra tehlikelidir hocam. Biz, ben tehlikeli yaptım orayı. İllegal pizzanın önünden geçen ölür. Allah belanı. Kardeş, ben beş yüz depos depozite edeyim. Kanka hayır hayır hayır. O zaman üç yüz beş o, bin geri çek. bin lazım. bin geri çek.
Bin. Bin geri çektim. Kaan sen de bence otistik otistik hareketler yapma.
Yelli, yella, vış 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 vış.
Yapma yapma. Ne diyor ne diyor ne diyor? Nece konuşuyorsun Kaan? Arapça mı? Yelli yelli. Kaan bu arada sen neredesin şu an?
Ay Arabi Ara.
Kaan nerede? Kaan sen neredesin abi? He buradayım. Önümden çekil önüm önümden çekilmeni tavsiye ederim.
Aha, para, para.
Diğer taraf benim.
Buga.
Diğer taraf benim. Bulaşma.
Terbiyesiz.
Kime terbiyesiz dedin lan sen?
Ah! Ödeşeceğiz gel lan buraya.
Ödeş. Bil bakalım ne oluyor. Bir ödeşmeye kalk. Bil bakalım neler oluyor.
Ödeştim. Öde. Lan beyin kanaması geçiriyorum.
Nasıl yardım edeceğim? Nasıl yardım edeceğim?
Üstüme tıkla, üstüme tıkla, iyileştire bas üstüme tıklayıp.
Üstüne tıkla. İyileştir. İyileştir diye bir yazı çıkmıyor ki bende.
Üstüme, ya oğlum yardım et.
Ya iyileştir diye yazı çıkmıyor ki. <laughs> Bir daha gel, bir daha gel.
seksen altı dolar kaybettim senin yüzünden.
Tamam geri veririz Allah Allah. yüz dolar veririm ben sana. Ya hay hayırdır lan? Ha? Hayırdır? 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 Unga bunga dabaduga. Hayırdır oğlum? Evet, ee, Kaan. Sana iki yüz dolar geri vereceğim. Gel.
Geliyorum. Dayım.
Bir şartla iki yüz dolar veririm. Saçını kestirirsem.
Tamam, bu güzel. <laughs>
Rengarenk saçla rengarenk yüz. Öf öf, bu kalsın.
Evet tamam, şimdi sana veriyorum iki yüz dolarını.
Abi saça bak be. Bam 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 bam.
Çok mu sevdin sen bu saçı?
Yok sevmedim, nefret ettim bu saçtan ya.
O zaman değiştirelim.
Hayır.
Abi az önceki saçıydı ya.
Tamam bu kalsın, bu kalsın. Of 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 saça bak.
<laughs> Kaan'ı tıraş ediyoruz.
Tamam bu kalsın. Bu kalsın, bu kalsın. Ya kalsın. Tamam kalsın bu.
Of tamam.
Hayır.
<laughs> Değiştireyim lan, tamam.
Değil. Of.
Tamam böyle. <laughs>
Hayır. Heh bu ka Heh, bu kalsın. Bu kalsın. Ya yapma.
Tamam bu kalsın. Bu kalsın. Bu kalsın. Oo! O öyle biliyor. Oo! Hayvan mısın? Hayvan mısın ha? Hayvan mısın? Hayvan mısın? Hayvan mısın? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Hayvan mı? Oo!
Kaç. İkinci Dünya Savaşı. Bartu yardım et.
Nasıl edeyim?
Beni öldürecek.
Aa! Öldürmüyorlar. Tamam, ben nöbet tutuyorum. Çabuk gir içeri, çabuk gir içeri. Bu arada saçını beğendin mi? <laughs>
Ya ya git ya.
Otistik saçı. <laughs> Otistik saçında kal sen.
Ya git.
Eh tamam. <laughs>
Bu iyi. Bu iyi, bu iyi, bu iyi, bu iyi.
Dostum, ben sana bir saç bul- bulmaya çalışıyorum şu an bak. Bekle. Çok güzel bir saç var. Onu sana yapmaya çalışıyorum da. Heh. <laughs>
E yürü git. Tamam yeter artık bu olur. Aa çöp.
Yetmez. Sonsuza kadar kaçamazsın. İlla staminan bitecek. İlla staminan bitecek. İlla staminan bitecek.
Senin de piçin.
Yo bit yo bitmeyecek. Çünkü bende infinite stamina hilesi var. Ağla.
Hayır ya. Ya yapma artık.
Hocam.
Ne oldu lan?
Birileri, iki kişi bana ters ters bakmıştı da. Onlar bizi sıkmaya çalışmıyor. Kavga ediyor da bize geldi. Ben o sırada seni tıraş etmeye devam edeyim. Tıraş, tıraşçı barbar.
Aga benim hedefim yüz on altı bin üç yüz dolarlık şey almak. Sence alabilir miyim?
Bok alırsın.
Oğlum yeter, canım azalıyor, canım azalıyor, canım azalıyor.
Eee!
İki canım, canım iki, iki, bir.
<laughs> Şimdi rahat rahat berbercilik oynayabilirim.
Hayır ya.
Heh, bu güzel. E yok ya, bu da kötü. Heh, bu güzel. Bu güzel abi. Kaan'a on numara beş yıl. <laughs> Evet, çok güzel.
Ya çok güzel.
<laughs> Ne var oğlum saçında? on numara beş yıldız saç işte.
Ya yürü git ya.
<laughs> Dede saçı al. Harçlık verirsin torunlara.
Ya bir şey de çıkmıyor ya.
D U I, how about you die? I go on then.
Oğlum beni dövüyorsun, beni dövüyorsun.
D U I, how about you die and say by the die one hundred miles. Ee, arkadaşlar video biraz uzun sürdü. Ee, bin bounty'ye ulaşır ulaşmaz bu video biter, tamam mı? Eme- amacımız bin bounty'ye ulaşmak. Bu yüzden ee, bin bounty, bir, ba bir bounty kaldı bin bounty için. Bir bounty. Ee, a-
Senin yüzünden yüz on dört dolar kaybettim.
veririz kanka, veririz. Videodan sonra veririz, <laughs> bekle.
He, verirsin tabii.
Vereceğim vereceğim valla vereceğim. Bin, bin dolar bounty'ye ulaşmam lazım şu an. Son kez. Şu çeteden bir, çe- çete üyelerinden biri olmaz. Abi yalnız başına dolaşan biri yok mu ya? Lanet olsun. Neredesin kanka sen şu an? D U I have a
Basketbol sahasının oradayım.
D U I.
Hold up a minute.
Abi şunu öldüreceğim. Oha oha tek attı.
Thought I would not come, come prepared.
Ee, arkadaşlar öldüm. Bu video burada biter. Bye bye. Bitiriş müziğini yap Kaan.
Yelili, yelila, vış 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 iki yapma. Ugedu, yema, gedu mi dıba umma, hebuti, tinivu, hebuygusum İsmail. Ugi de bla billa.